Nereye girdi? <clears throat> Selam millet. Millet. <laughs> O nasıl bir şey ya? Konuşuyor ben de ilk defa. <laughs> Bir dakika, size şimdi kendimi göstereceğim. Bugün büyük gün yalnız, şunu söyleyeyim. Bugün dünyanın en büyük günü gibi bir şey. Bugün ben hazırlandım. Panda şeyimi, uyku tulumu, şusumu, busumu falan hazırladım. Gideceğim bugün Melisa'lara. Hatta sanırım Melisa yani teyzem olacak. Saat birde mi iki, birde mi ikide mi ne alacak? Biz babasının iş yerine, yani büroya, büro, <laughs> konuşamıyorum bir dakika, heyecandan konuşamıyorum artık. Büroya gideceğiz. Orada Melisa ile birkaç vakit geçireceğiz. Orada ablam var. Öz ablam değil, Melisa'nın ablası. Benim. Bir dakika. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika. Ablam var işte orada falan vesaire. Ee, orada çalışıyor. Orada vakit geçireceğiz. Şunu bunu falan yapacağız. Konuşacağız. Ben tabletimi götürmeyeceğim. <laughs> Yani genelde tabletle video çektiğim için orada video çekemeyebilirim. Çünkü videoma on bin like gelmedi. Bunu siz istediniz. Ben değil. <laughs> Her neyse, ama başka bir gün eğer başka bir videoma on bin like gelirse başka bir parti düzenleyebilirim. <clears throat> O yüzden bugün zaten ben oraya parti dedim. Saat öğlen birde başlayacağız. Öyle yani, uyuyana kadar. Genelde saat sabah şundan bundan değil. <clears throat> Saçımı başımı düzelteceğim. Üstümü değiştireceğim. Ee, saat on elli sekiz artık. Saat birde başladığı için çocuklar için dışarı çıkmak. bire kadar öyle boş boş oturacağım. Belki olmadı birkaç şey hazırlıklardan birkaçını daha tamamlarım. Ama zaten hepsi tam. <clears throat> Her neyse, şimdi benim e, demek istediğim şu. Biz büroya gideceğiz. Büroya. E, Melisa ile orada dediğim gibi <clears throat> vakit geçireceğiz biraz. Eve döneceğiz. Zaten kahvaltı yapmış olacağız ya da orada yapacağız, bilmiyorum. E, eve döneceğiz. Test falan alacağım ben. Çünkü orada ders programı var. Ders programı için test falan alacağım. Saat dokuzdan saat öğlen bire kadar <clears throat> o programın içinde matematiktir, şudur, budur, Türkçedir, sosyaldir falan hepsi var. Yapacağız. Akşam uyumadan önce kitap okuyacağız. Aha lan kitap. Kitabımı koymadım. Eksiğim yok demiştim. Meğersem varmış.
Koyacağız falan, saat birde başlatacağız partiyi. Partiye dedim böyle zaten o dünden hevesli yani. Dünden hazır. Yatağımı, odayımı, şusumu, busumu, evi süsledi bak. Yani odayı değil. Parti yapacağımız odayı değil, evi. Ben bile şoka girdim artık. Bu arada sizi artık ailemin bir yeni üyesiyle, üyesiyle <laughs> tanıştırayım. Panda. Zaten bunu birkaç videomdan da biliyorsunuz. Bakın pandacıklar çok kısa bir saniyede bitti. O kadar uzun pandalar ile ilgili bir video çektim, hiç izlenmemiş. İki kişi ya da üç müydü? Hayır artık. Niye çıkıyorsun sen bu kameradan, anlamıyorum artık ben seni. Saçıma bakın ya. Daha ben bunu düzelteceğim de edeceğim. Tokam yok. Çok pis bozuşuruz. Ben o tokayı öyle seviyorum ki. O tokayı bulamazsam çok pis bozuşuruz. Konuşam. Aa, konuşmayı unuttum ama. Niye böyle oldum ben? Bu arada hazır böyle video falan açılmışken size böyle kolay saç yapımını göstereyim. Üşengeçler için gelsin. Bunu aslında üşengeçler değil de aceleniz falan varsa hoş durmak için. Bakın şu şekilde saçı alıyoruz. Normal de olabilir de böyle daha güzel oluyor bence. Bence. Koydum. Buradan bir tane daha aldım. Bunu da şöyle koydum. Tuttum. Öbürünü bıraktım. Aldım bir tane buradan. Üstüne koydum. <clears throat> Bakın şöyle bir şey oluşuyor. Bunu da ben kendim kendime böyle yapayım dedim. Ellerimle kıvırdım kıvırdım. Baktım güzel oldu. Dedim ben bunu geliştireyim. Ellerle atmaya başladım artık. Öyle bir şey oldu. İnanmıyorum, oha. Ne kadar güzel oldu. Bir Firuze bunu bekler. Pandalı uyku tulumuna uyumadım. Annem yıkadı. Çünkü Melisa'larda partide temiz olmak istedim. Şu an o çantada. Giymeye kıyamıyorum. Öyle. Bakın buradan da yaparsanız böyle toplayabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Ben bunu tutturayım mı? Pek gerek yok. Bence gerek var. Çünkü arkadaşlar ev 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 efsane bir fikrim var, biliyor musunuz? Neden çantaya koydum derseniz poşetle götüremem.
Yani benim mantık açımdan öyle. Poşetle götüremem. Çantayla da sırt atmalık olduğu için kolay oluyor. Oha şuna bakın. Aa ne oldu? Aha. Saçlarım şu an dağınık, evet. Dün akşam öyle güzel bir şekil vermiştim ki uyudum kalktım bozuldu. Aa bir dakika. Ben tokamı nereye koymuştum? Hatırlıyor gibiyim bir dakika. Benden gelin benden. Aa bir dakika ekran karardı. Lan parmağım. Parmağım yok ki orada. İyi miyiz? Bomba mıyız? Evet kapıya geldim. Bir dakika. Ha. Ekranı kapatıyorum. Size sürpriz olmasını istiyorum. Ama yapamıyorum. Yuhu. Hadi bakalım artık. Oha ne ara yedi dakikacık cık olmuş. Evet. Size kombinimi göstereceğim. Bir dakika. Yastığı şuraya koysam, sizi de buraya koysam. Evet, ben süperim. İki dakikalık bekleyebilir misiniz? Videoyu durdurmak istemiyorum. Sizin için. Her şeyi rahat rahat izleyin. Bakın. Şimdi ben bunu nasıl götüreyim Allah aşkına? Aa doğru ya, ben bunu nasıl akıl edemedim? Ben oraya giderken aa büroya bunu da götüreceğim. Bir dakika, şu an yeni aydınlanmalar geliyor bana. Her neyse poşete koyarız. Böyle büyük bir poşet bulursak. Şu an etrafta yok. Bekleyin hemen geliyorum. Hemencecik o da selam. Bekleyin. Arkadaşlar tokamı buldum. Öbür bileğimdeymiş. Allah'ım. Ay. Çekmece, çekmece, çekmece. Hadi. Bu muymuş? Evet, buymuş. Bir dakika. Bakın. Kom kombinimden bir parçayı. Az önce yaptığım saçı yapacağım bu arada. Söyleyeyim. Aşırı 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 güzel olacak. Bir dakika. Uye. Uye. Neden? Ne ne ne? Bir dakika. Ben neden şapkamı bulamıyorum? Ben neden istediğim zaman istediğim bir şeyi bulamıyorum? Oradan kim kaldırdı ya? Hadi. Hadi artık bulayım artık şunu da. Ah. Çekmecemde değil mi? Değil mi? Evet, buradan çıkmaktadır. Arkadaşlar bu arada umarım sesim geliyordur şu an. Bir dakika. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sizlere bomba bir haberim var. Ee, nasıl diyeyim? Eğer başka bir videoma videoma on bin like gelir ise <clears throat> on bin like gelirse başka bir parti çekeceğim. Çekeceğim ama bakın. Çekeyim mi demiyorum. on bin like gelirse çekeceğim. on bin daha izlenmem yok. Sizin, siz, sizin için bu videoları çekiyorum. Kameradan çıkmış. Ne yapabilirim ya? Çıktıysa çıktı kardeşim. Ne diyeyim? Arkadaşlar bir dakika, ben böyle çok oyalanacağım sana. Aa. Sizin de vaktinizi boşa çalmak istemiyorum. Zaten şu an sesim aşırı tam gelmiyor. Bunun da farkındayım. Ya şapkamı bulamadım. Böyle bir kötü şey olamaz. Aa iyi de ben teyzemlere o şapkayı götürmeyeyim bence ya, değil mi? Yani, yani, yani. Ama çok güzel olacak. Ya. Arkadaşlar şapkamı bulamadım. Bir tane böyle şapkam vardı. Kasket gibi gibi. Şu altındaki eşofmanın eşofmanın üstüne şunu giymeyi düşündüm. Evet. Oluyor be. Yoruldum. Çok yoruldum. Aa, yoruldum. Bir dakika, saat kaç ya? on bir olmuş. Bir saat olmuş. on bir dakika olmuş ama. Ee, o zaman on biri bu arada yedi geçiyor. Daha on iki olacak da bir olacak da lokantaya gideceğim de iki olacak da teyzem alacak da. Ay. Şapkamı buldum. Hadi be. Bir dakika, şapkam mı? Ya. on iki saat boşuna uğraştım biliyor musunuz aramakta? Buldum da şimdi onu şapkayı teyzeme götürmek. Bence gerek yok ya. Zaten alt tarafı bir pijamayla parti vereceğim. Akşam zaten üç buçukta gideceğim. Geleceğim eve. Evet. Bu şekil. Bu şekil. Yok. Ne yazıyor burada? Bir dakika. Hiç okuyamadım. Bu şekilde oldu bence. Ben bunu giyip geliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben geldim.
Bakın sizin için şöyle bir saniyeden bile az yani. Bir saniye diyeyim. Benim için burada on saat. Ay saçım dalgalı. Ben zaten çok hafif dalgalı saçlıyım. Ama o da büyüdükçe oldu. İnşallah kıvırcık olur büyüdükçe. Çünkü kıvırcık olursam şu saç daha da yakışıyor. Anladınız mı? Ama düzlere de aşırı yakışıyor. Benim gibilere yani. Saçımı yapayım. Nasıl toplayacağımı göreceksiniz. Şu şekilde toplayayım diyorum ya. Bir dakika bir deneyeyim. Deme, denemekten zarar gelmez. Deme dedim az önce. Her neyse yanlışlarımı söylemek istemiyorum artık. Keşke korona olmasa da teyzemlerde kalsam. Evet, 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 evet. Ah. Ah, uf, uf. Acıdı bayağı, bayağı bir acıdı. Ama şöyle de güzel oldu yani. Burası öyle saymazsak. Ama baksanıza şöyle güzel. Aa, yine fark ettim. Ama saçımın arkası içinden geçirirsem. Oh my god, oluk bir şey yani bu. Ama ben onu orada tutturamam. Arasından bir şeyle geçirmeye çalışıyorum da saçım karışacak diye. Aa oldu ya. Ama yine kayıyor. Bu arada şapka dediğimi hemen göstereyim. Bir dakika. Bir dakika. Bu sefer durdurmayacağım. Çünkü gözümün önündeymiş. Ama ben bulamadım. He bu arada siz, size sesim ki kötü geliyordur. Şimdi değil mi? Ay nasıl düşünemedim. Şu anda aynı hissiyat gibi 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 geliyor bana ama benim aklıma müt bir konuşmayı düzeltmem lazım. Türkçe öğretmenim yani normal öğretmenim bunu görünce ne diyecek bilmiyorum artık. Bakın şu şekilde bu da. Aa, bir dakika, bir dakika. Bu arada şapkamı göstermezsem olmaz. Olmaz. Şöyle bakın. Şu şekil.
Lastikli hafif. Çok şık olan bir şapka. Burada da zinciri var. Evet. Nereden almışım? Markası yazıyor mu? Hayır. Aksesuarlı kasket yazıyor. Düzgün konuşabildim. Zor bir şeyde düzgün konuştum. Gerçekten süper. Bakın bir şu şekil var bir dakika. Ama bu saça da olmuyor. Ha, şapka anlamında değil. Burası da çok kötü oldu ya şöyle çıkması. Yani görünmese öbür saçla şöyle bir bütün olsa. Adı neyse ya, şapka kapatıyor bir de saçı. O da var. Yok, şapka takmayayım ben. Şapkayı atıyoruz. Atmıyoruz. Yerine koyuyoruz. <laughs> Bu be. Çınar, çınar, bing, bing, bing. Hadi bakalım. Evet. Ben geldim. Ben geldim millet. <laughs> Diye bağıracağım. Bunu böyle sokaklarda kucağımda götüreceğim. Şunu biliyor musun? Aa bak. Saçı kapattı. Öpeyim seni. Öpeyim. Saçın bozuldu şapkadan dolayı. Bir kez daha takmak zorunda, yani yapmak zorunda kalacağım. En azından ayırdığım yer duruyor. Daha düzgün ayırayım da karışmasın. Saç. Evet. Niye bu kadar bağırdığımı anlamadım. Biraz yüksek ses. Aa bu arada yaka mikrofonu alacağım ben artık. Sesim size çok net gelmiyor. Şu an yaka mikrofon dayalı olduğu için şu an geliyor. Şu an pırt. Ay yani zırt. <laughs> O anlamda demedim ben ama. Anladınız zaten siz de. Her neyse. Eğer burada kaç yaş izliyor acaba? Çok merak ediyorum. İlk videom yirmi dokuz kişi izlemiş. Hatta bugün otuz oldu. Büyük bir başarı yani.
Artık bir milyona ulaşmamız lazım arkadaşlar. Söyleyeyim. Bakın yirmi dokuz kişi izledi. Arkadaşlarına tavsiye etse, izleseler. Öbür günler birbirine tavsiye etse falan filan. Ne güzel izlenmemiz olacak. Sizle beraber. Hadi bakalım. bir milyon izlenmemiz olursa sizle beraber artık görüşebiliriz, bilemiyorum. Artık. Aa! Saçım koptu resmen saçım. Ben niye şimdi hazırlık yapıyorum ki? Daha iki saat var. Üzüldüm şu an. on dokuz dakika olmuş. Bugün parti zamanı. Yazıyor. Saçım ne haldeydi? Şimdi ne hale döndü bakın. Bu arada benim saçım böyle elektriklendiği zaman şöyle yapınca düzeliyor. Sizde de oluyor. Yani normal bir şey de bilmiyorum. Ne alakası şimdi konumuzla ya? Bir dakika, ben konuşasım var sanırım. Evet varmış. Kombinimi göstereyim. Şu şekil. Şu saç çıktığı zaman benim sinirim bozuluyor. Şöyle evet. Pandamı da alayım. Yapacağım. Yapacağım. Bu arada ben ekran başlıklarını koymuyorum. Bir tanesini de kıvırcık saçla şöyle yapmışım. Resmen yani. Çok kötü görünüyor. Silmek istiyorum. Ama izlenme var. Bu arada eğer e, Vine çekmemi istiyorsanız yirmi dokuz sadece yirmi yok. İzlenmeye göre bir like isteyeyim. Bir dakika. otuz like. Sadece bakın bin değil, şu değil, bu değil, milyon değil, şu değil, bu değil işte. otuz like sadece. Bir parmak dokunuşu, bir saniyenizi bile almayacak. Bakın şöyle şöyle uçacak onlar. Oley yapacağız sonra. Anladınız mı? Ah. Saçım acıdı, saçım acıdı. Bu arada arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Ee, kıvırcık saçlılar ve düz saçlılar bu videoda mı? Evet.
Alkışlıyoruz. Evet. <clears throat> Buradasınız. Biliyorum. Ya düz ya kıvırcık hiç fark etmez. Eğer kıvırcıklar düz saçlı olmak istiyorsanız evde düzleştiriciniz var mı? Varsa bunları yapabilirsiniz. Kıvırcık e, düzler. Sizde düzleştiriciye gerek yok. Maşa yeterli. Göstereceğim. Göstermeyeceğim de öyle. Dur şöyle alayım diyecektim. Orada ses çok kötü gelir. Size de bana da. Ne yapalım ki? Nerede? <clears throat> Evet kıvırcık saçlılar. Düzleştiriciyi alıyorsunuz. Saçlarınızı düzleştiriyorsunuz. Tarıyorsunuz. Birkaç, yani bir gün geçiyor. Yarın sabah bir daha düzleştiriyorsunuz. Bir daha tarıyorsunuz. Bunu e, saçınızı yakmadan az bir şekilde yapın. Ya da yapmayın hiç. Bence hiç gerek yok. Siz doğal halinizde daha güzelsiniz ama isteyenler için söylüyorum. Dediğim gibi düzleştirin, tarayın. O zaten birkaç gün boyunca sizin o düzleştirmeye alışıp yavaş yavaş düzleştirecektir. Mesela ben Skabetti gibi dümdüzdü benim saçlarım. Skabetti ne ya? Dümdüzdü. Ben her gün kıvırcıklaştıra kıvırcıklaştıra maşa ile yapa yapa böyle hafif dalgalı oldu. Ben de az yapıyorum. Düşünün. Evet şimdi düz saçlara geldik. Ben ben <laughs> şivem değişti bu videoda. Saçınızı örüyorsunuz. Ya da hiç örmenize gerek yok. Yani niye örsünler? Ördükleri salınca kalıcı olmuyor o kıvırcık. <clears throat> Ma maşayı alın. <clears throat> Maşayı alın. Saçınızı yapın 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 salın. Ee, onlar böyle bütün olacağı için böyle parmağınızla açın. Birkaç yani bir gün geçsin. Tarayın, bir daha yapın. Öyle öyle devam ettirin bunu. üç dört gün, en fazla beş gün boyunca, çünkü düzler bazıları çok zor şekil alıyor. üç dört gün boyunca dediğim gibi yaparsanız eğer saçınız kıvırcık veya dalgalı olacaktır. Bonus istiyorsanız bu bende değil. yirmi dört dakika olmuş. Bir dakika. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Bakıyorum otuz kişi izlemiş bir videoyu. dört like. Neden?
Üzgünüm. Üzüldüm. Çok üzüldüm. Her neyse, o zaman pandayla bir veda konuşması yapayım. Evet. Görüşmek üzere. Bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Sadece bir kerecik video çekeyim dedim. O yirmi dört dakika oldu. Başlayacağım şimdi ama ya. Yani. Pıçı pıçı pıçı. Bu arada zaten kıvırcık yapmanın daha bir kolay yolu var eğer makine varsa. Hani kurutma makinesinin altında şöyle büyük şeyler oluyor ya. Bir de şöyle diken. Diken gibi şeyler var. Ha. Saçınız ıslakken onu direkt alın, kurutun. Zaten o kıvırcık oluyor. Bu zaten onun için yarıyor. Vay. Aa, arkadaşlar. Ay, elim. Öldüm. Tamam, eğer Among Us videoları çekmemi istiyorsanız bu videoya otuz like gelsin. otuz like sadece. Sadece otuz like. Like. Okay. Goodbye baby. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Artık kapatayım. Evet. Kapatmak istemiyorum. Görüşürüz. Hadi hadi böyle kapatayım.